Hepinize merhaba. Gece yıkamasından tekrar karşınızdayım. Günün ikinci yıkaması. Koyu renkler. Bir adet de cüzdan yıkayacağım. İçine attım. Bugün değişik bir yıkama <laughs> olacak. Cüzdan yıkaması. Evet. Böyle bir tane. Tam koymayacağım. Fazla koymayacağım çünkü ön yıkama yapacağım için. Koyu renkler kırk derece. Şimdi içinde hassas bir tane eşyam var. O nedenle kırk derece vereceğim. Evet. Çamaşır böyle göstereyim. Çamaşır sodam, kireç önleyici bu arada. Evet. Bu şey benden değil. Bana ne? Böyle dolu dolu bir ölçek ön, ana yıkamaya koyuyorum. Oy. Evet. Koydum. Evet, suyunu alsın. Tam döneceği üzere karşınızdayım. Evet, ilk dönüş anı. Su eklemesi yapacağım. Ön yıkamada da ekleyeceğim. Ama şimdi değil. Biraz ilerlesin, ondan sonra ekleyeceğim. Şimdi ben bu çekmeceyi biraz taşımışım kenarlarına. Ben onları bir içine alayım. Hı, tamamdır. Ben bir şey şu an makine bittiğinde bir gazını elimle çevirdim. Az bir şey gazını böyle tuttuğumda içinde bir tıkırtı duydum. Bakalım bir hemen bir Arçelik'e uğrayacağım. Neden evimin yanında yakın Arçelik. Bir sorgulayacağım, garanti bitmiş mi bitmemiş mi? Bitmediyse bir randevu alacağım. Bittiyse yandık diyeceğim. Başka bir şey demeyeceğim. Sanki bir yerinde bir yerinde bir sıkıntı var. Ben bunu bir sorgulasam iyi olacak. Evet, bu ön yıkama işlemi biraz ilerlesin. Ben karşınızda olacağım. Evet, şimdi su ekleme vakti. Daha su almıyor. Bir çıtırından birazcık su ekleyelim. Görebiliyor musunuz? Evet. Sıkıntı yok o zaman.
Evet, ben bunu ben suyunu tamamlayayım. Sizinle karşılaşacağım tekrardan. Evet, suyunu tamamladım. Geldim. Normalde kırk derecenin vermem nedenim içinde bir tane yeni aldığımız gazak var. Yünlü gibi. O nedenle. Başka bir neden yok. Evet, su, suyunu boşaltsın. Ana yıkamada görüşmek üzere. Evet, makinem şu an suyunu boşaltıyor. iki saat elli iki dakika yükseldi, haberiniz olsun. Evet, ilk dönüş anı. Evet, bu öndeki siyah beyaz olan yeni. Yeni alınmış. Bir sefer kullanılmış. İkinciye yıkanmaya geldi. Evet, iki saat elli dakikamız kaldı. Ben bu suyun tam tamına almayacağını tahmin ediyorum. Ben tekrardan su eklemesi yapacağım. Birazcık uzaklaştırayım. Hı. Evet, bu iki bayağı ilerlesin. Isıtmaya geçtiği gibi karşınızdayım. Evet, geri geldim. bir saat, iki saat yirmi beş dakikadan. Bir türlü nasip olmadı başlatmaya.
Bir bakalım. Suyu yeterli. Burada makinem iki sefer su çekti. Haberiniz olsun. Ondan sonra az bir şey su eklemesi yaptım zaten. Makinem tam tamına iki saat otuz dokuz dakikada ısıtmaya geçti. Çok az bir şeyler eklemek istiyorum. Evet. Bu su ona yeterlidir herhalde. Daha da eklemeyi düşünmüyorum. Bu bana yeterli. Evet, başlatamam nedenim babam burada yemek yiyordu. O yüzden başlatamadım. Başka bir neden yok yani. Hı. Aslında köpük, köpük miktarı ideal. Su miktarı da ideal. Daha da bir şey eklemeyi düşünmüyorum. Sadece yumuşatıcısını ekleyelim. Bir dakika müsaadenizle. Çekmeceyi çıkartalım. Bundan kullanacağım yine. Çok fena çalkalamışım ya. Köpükten başka bir şey yok. Sanki biraz fazla kaçırdım. Umarım içine çekmez. Az bir şey aralıklı bırakacağım. Kontrol etmek için. Aslında az bir şey sabun tuzu katsam çok iyi olur ya. Çok az köpük var.
Evet, bu kadar atsam yeterli olacak. Evet, şimdi su eklemesi yapalım. Tekrardan. Evet. Bu bana yeter. Biraz fazla ekledim. Hortumun uz- uzunluğu tam kapıya kadar geliyor. Haberiniz olsun. iki saat on sekiz dakika. Evet, az daha ilerlesin, ben tekrardan karşınızdayım. Evet, iki saat on dakikadan devam. İçinde otuz beş derece sıcaklık var. Su miktarı aynı. Köpük miktarı biraz artmış. Ama suyun rengi karardı bayağı. Çok şiddetli. Demek ki bir tanesi boya çıkardı. Yağmurlu günden devam ediyoruz. Yağmurlu güne. Yarın da şey parçalı bulutlu diye gösteriyor ama yağmur da var gösteriyor. Hem güneş hem bulut hem yağmur. Üçü bir arada. İlginç bir şey. Şu an o cüzdanın son halini çok merak ediyorum. Bakalım ne olacak. Evet, iki saat dokuz. dokuz olan bayağı yedisini tekrardan karşınızdayım. Evet, tekrardan geldim. bir saat elli, elli yedi dakikadan devam. Evet, kırk dereceye ulaşmış. Keşke altmış dereceye izin verse de bunda da altmış derecelik çamaşır yıkasam ya. Ama kırk dereceden yukarı çıkmak yok bunda. Çok üzücü bir durum. Çok da güzel soğutma suyu alıyor bu, bu tarafta.
Su miktarı çok güzel buranın. Çamaşırına göre suyunu alıyor biliyor bazen. Ve suyumun rengi simsiyah. Zindan gibi oldu bildiğin. Ve şu an saatimiz sıfır sıfır kırk yedi. Wow. O saate kadar olduk mu ya? Hay maşallah. Bu program da kolay kolay bitmeyecek gibi ya. Çok ağır iniyor. Bayağı bir ağır iniyor süresi. Bayağı bir sürüyor koyu renk programı. Yani canlı yayın açsam, ön yıkamalı iki buçuk saat yıkasam benim en fazla beş saat bir yıkama süresi olur herhalde. Bayağı bir uzun sürüyor. Şu an bir saat elli beş. İneli yarım saat oldu, hala da inecek. Bayağı bir uzun sürüyor. Evet, bir saat elli beş. O elli beş olan birazcık daha insin, tekrardan karşınızdayım. Evet, bir saat kırk beş dakikadan devam. Sıcaklığımız hala kırk derece. Düşmeye yapmaya başlamışım, düşmeye başlamış. Ekran tarafı birazcık soğumaya başlamış. Ve suyumda birazcık mavilik de var. Hem siyah hem mavi. İçinde renk çıkartan bir tane kot pantolon var. Ne kadar yıkarsam yıkayayım rengi düzelmiyor. Full tam renk çıkartıyor. E bu arada bu sıkmada birazcık köpük göreceğiz, haberiniz olsun. Siblos yapacak. Tursil az, ondan değil. İçindeki çamaşır miktarından kaynaklanacak. Biraz uzun sıkıyor bu program sıkmaları. O nedenle birazcık köpük partisi göreceğiz. Koyu renkler programı birazcık uzun sıkıyor.
Dönüş saatleri de biraz fazla. Fark ettiyseniz. Birazcık uzun dönüyor. Evet, bir saat kırk dört. Az da ilerlesin, tekrardan karşınızdayım. Evet, bir saat otuz yediden devam. Bakalım suyumuz tekrardan aynı. kırk dereceden hala devam ediyoruz. Daha da düşmez herhalde. Düşse bile benim için sıkıntı değil. Zaten çamaşırlarım kire çıktı zaten çıkacağı kadar. Şu an saatimiz bire sıfır yedi var. bir nokta pardon, affedersiniz, yanlış söyledim. sıfır bir sıfır yedi. En iyisi öyle söyleyeyim. Bu ben en, en fazla iki saat ikiye iki buçuk gibi anca bitiririm belki. Çünkü bayağı uzun sürecek gibi geliyor bana. Şarjım dayanır mı? Dayanır. elli altı şarjım var. Gözümde bir uyku bile yok bu arada. Yemin ediyorum uyku düzenim çöp olmuş benim. Evet, bir saat otuz beş. otuz beş olan yirmiye düşsün. Tekrardan karşınızdayım. Evet, bir saat yirmi dakikam kaldı.
Evet, bir saat on dokuz. on dokuz olan ona düşsün, tekrardan karşınızdayım. Evet, bir saat on dakikadan devam. Vallahi şu an bir önce bitmesini çok istiyorum şu an. Yemin ben yoruldum. Sanki ben yıkıyorum bildiğin çamaşırları. Şu an saatimiz ne kadarmış? sıfır bir otuz üç. E sanki yanlış hatırlamıyorsam makineyi tam yüz bir saatinde elli dokuz dakikada su çekecek, yanlış hatırlamıyorsam. Bir anda aklıma gelmedi sayının ismi. Onda direkt su çekecek, soğutma suyu. Ondan sonra ağaç çekilme dönmeye başlıyor. Evet, bir saat dokuz dakikamız kaldı. Evet, soğutma suyunda görüşmek üzere. Burada soğutma suyunu kaçırdım. Ya da soğutma suyu almadı, bilmiyorum. Şimdi içeridedim. Bir anda şey, makine durduğunu gördüm. Bir anda koşarak geldim. Makinem soğutma suyunu almış da ben kaçırdım. O zaman sıkmada görüşmek üzere. Ben şimdi diyeceğim laf yok. Evet, sıkmaya başladık. otuz, kırk dokuz dakikadan sıkmadayız. Evet, sıklos başladı.
Ben daha çok zorlamak istemiyorum makineyi. Evet, bu sıkmayı bitirsin. Durulamada görüşmek üzere. Evet, ilk durulama anı başlasın. İçinde su kalmayacağı kesin, yüzde yüz eminim. Zaten kalmadı zaten. Yeter. Böyle şimdi dursun. Tekrardan su eklemesi yapacağım. Evet, sıkmada görüşmek üzere. Evet, sıkmaya başladık. Perfect, perfect. Gecenin ikisi, ikisi. Maşallah. <laughs> Ben bu makineyi ge- geceleyin çalıştırmayı seviyorum. Ama bu kadar ses yapmasını sevmiyorum arkadaş. Evet, köpük sahnesi yok. O yüzden kısa kesiyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Suyunu alsın, karşınızda olacağım. Evet. İkinci durulama anımız başladı. Evet, şimdi müsaadenizle ben durduruyorum. Suyumu ekleyip hemen geliyorum. Evet, eklediğim su miktarı bu kadar. O sıkmada görüşmek üzere. Evet, sıkmaya başladık. Yine mi ya?
E, yine bu iyi sıktı. Şu ana kadar iki sıkması evi kafasına geçirdi bildiği. Bugün de idare eder sıktı. Evet. Tekrardan suyunu alsın. Tekrardan karşınızdayım. Evet. Son durulama anı. Evet, bunun son sıkmasını göstermeyeceğim. Evet, şimdilik hepinize görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir dahaki yıkamada tekrardan karşınızdayım. Bye.